Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber acı, ekşi, tatlı yapıyoruz. Abimle beraber 3 kişiyiz. Ben işte tabii. Annem çekiyor. Arkada da şeylerimiz var. Ben onu görmeyeceğim ama. Bu bardakların içinde. Şunu karıştırayım biraz. Hadi anne yap. Aa dur. Like atın, abone olun, bildirimleri açın.
Tamam.
Hadi hadi.
Şimdi içinden çekin.
Ben dur.
Onu şey yap, masanın üstüne dök Eren.
Şunu çekeyim.
Bence masanın üstüne dök, öyle alın. Hadi bakalım ne çıkacak.
Şu benim. Evet şu benim ya. <laughs> Bismillah.
Eren önce sen göster.
Tatlı, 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 tatlı.
Bakayım. Bak göster bakalım. Yes, sen ekşi. <laughs> Tamam. <laughs> Tamam.
Oho. Yandı da yandım.
Şimdi getiriyorum.
Anne, anne acaba ne getirdin ya?
Evet getirdim şimdi. Yiyecekleri. Ömer senin neydi?
Ekşi.
Tamam. O zaman şu tabağı al. Gözlerini açma ama. Açma gözlerini.
Ay çok korkuyorum ya.
<laughs> Koy masaya açma.
Ben tatlı sevmiyorum ki.
Eren sen de bunu al.
Ay, turşu kokuyor.
<laughs> Eren sen de bunu al.
Nerede?
<laughs> Gel burada burada burada.
Alacağım.
Evet. Tamam açın şimdi gözlerinizi. Bakın bakalım neymiş.
Şey mi? Yarış mı yapacağız?
Hayır yiyeceksiniz. Seninki tatlı. Hayır hayır hayır. Yavaş yavaş. Onlar bitecek Ömer. Senin de o bitecek. Mecbur. Hadi bakalım.
Hayır ya, bir ısırık işte.
Hayır bitiyor.
Allah.
Evet. Bunun kuralı bu. Bitiyor. Hadi bakalım. <laughs>
<laughs> Ben kazanacağım.
Hadi.
Ne? Oldu mu?
Hadi bakalım. Önce kim bitiriyor?
Zaten bir ısırık yeter işte ya.
Hayır hayır. Önce kim bitiriyor bakalım. Hadi.
Turşu seviyorum. Keşke turşu yesem.
Eren bakalım abi seni geçecek mi yoksa sen mi önce bitireceksin?
Ya hayır ya.
Hadi hadi. Bitirmek zorundasın. En küçüğünü verdim. At ağzına hepsini kurtul. Hadi bakalım önce kim bitiriyor?
Şey koktu.
<laughs> Ne?
Turşu kokusu koktu.
Çünkü turşu. <laughs> Bitti mi? Ağzındaki bitmedi daha. Ağzındakini bitirmen lazım. Gel otur otur gel. <laughs> Otur.
Sen tatlı yiyorsun işte, daha ne istiyorsun?
Ben tatlı sevmem ki.
Nasıl tatlıyı sevmiyorsun?
Ne yiyeyim?
İnsan tatlıyı sevmez mi?
Ben acı seviyorum ya.
Bitti mi Ömer?
Şimdi gelsin de acı gör.
Hadi bakalım. Tekrar atın kağıtları. Alayım bunu ben.
Ve direkt içinden al.
Hadi bakalım. Eren, Ömer önce sen göster, sen açtın. <laughs> Tatlı.
Aha! Eksi geldi Eren'e.
Ya!
Bakayım. Getir bakayım.
Ya abi bu ne ya?
<laughs> Ekşi geldi. Tamam, şimdi bekleyin bakalım.
Ya abi ben acı istiyordum ya.
Gel ama bak kadrajdan çıkıyorsun. Gel buraya.
Kadraj.
<laughs> Tamam. Şimdi ben yiyecekleri getiriyorum, tamam mı?
Kesin ekşi yüz. Kesin.
Evet. Şimdi yiyecekleri getirdim. Tahmininiz var mı?
Baba!
Bana inşallah çikolata gelmiştir.
Benim limon. Bana inşallah limon gelmemiştir, amin.
<laughs> Tamam. Dur. Ömer, ben önünüze koyacağım.
Benim tabağımı alayım.
Dur önünüze. Eren, bu senin.
Bekle, aynı anda koklayalım acaba mı?
Evet, koklayın. Koklayarak bulmaya çalışın. Hadi bakalım.
Limon! Buldum limon.
Ben bulamadım ne olduğunu.
Sen Ömer.
Açayım mı?
Aç o zaman. Aç.
Oo!
Bu ne? Var mı? <laughs>
<laughs> Hayır. Karamel sosu tatlı.
He.
<laughs> İdare eder herhalde.
Ben bunun hepsini bitireceğim mi?
Yok, hepsini değil. Biraz.
Ne yapacağım ben?
Birazını böyle sık ağzına ya da yala. Hepsini bitiremezsin.
Ağzına sık.
Bitireceğim.
Hadi. Nasıl? Ekşi mi?
Ya.
Turşu daha kötü limondan. Keşke bana limon gelseydi.
<laughs> Hadi bakalım.
Ben rahatıma bakıyorum böyle.
Eren Aktaş TV gücünü göreceksiniz.
Isırma oğlum. Dök.
<laughs> Dur. Yakından alalım.
Sıkamıyorum. Sık şunu.
Gel. Ay, burnuna geldi, dur.
<laughs> Dur dur.
<laughs> Kameraya bakıyordum.
Ben yaparım ben.
<laughs>
Kardeş <laughs> salatalık mı yiyorsun?
Arkadaşlar. Bu Eren Aktaş Küçük Bey TV yapayım be. Haberiniz olsun.
<laughs> Tamam, yeter.
Anne yok, ben daha yemem.
Tamam. Ömer, sen bitirdin mi?
Kazandım mı? 2 puanım.
Bitirdim.
Aferin. Güzel miydi? Turşudan iyi miydi?
Yani turşudan idare et.
<laughs> Eren, sen beğendin mi?
Ya çok...
Hoşbeş mi daha iyiydi, limon mu?
Bir dakika arkadaşlar, geliyorum.
<laughs> Nereye gitti? <laughs> Ha.
Ya.
Ne diyeceksin?
Evet.
Baba!
<laughs> Yardım mı istiyorsun babadan?
Evet.
Tamam, şimdi hadi şey yapın.
<laughs>
Kağıtları tekrar. Ömer, onları bana ver anne.
Bekle bekle. Ben dökeyim bu sefer. Hep sen döktün.
Şu içinden çıkartayım en iyisi.
Çıkart. Evet.
Ve içinden çekelim direkt.
Evet.
Bekle bekle.
Ya bismillah.
Çekme.
Bismillah.
Karıştırayım. Karıştırayım bekle.
Tamam tamam.
Çektim.
Çektim. Oha, ben de artık alt.
Bismillahirrahmanirrahim. Tatlı işte bu.
Acı gelmesin.
İşte bu. Acı geldi.
Acı! Acı!
<laughs> Yes mi?
Yes!
Acı mı istiyorsun?
Niye seviniyorsun acıya?
<laughs>
Acı! Acı!
Ömer sana gene tatlı geldi.
Acı!
Ne yapacağız? Ha? <laughs> Hadi bakalım. O zaman ben getiriyorum yiyecekleri.
Baba.
Evet, getirdim.
Baba.
Ne tahmin ediyorsunuz? Ömer sana tatlı çıkmıştı, değil mi?
Evet.
Ben cips tahmin ediyorum.
Ömer sen ne tahmin ediyorsun?
Ben bilmiyorum artık. Ne gelirse.
Tamam. Eren sana acı çıktı.
Ben kesin cips tahmin ediyorum.
Tamam. Sakın gözünü açma.
Bu benim mi?
Açma. Ha, koklayarak bulmaya çalışın. <laughs> Tamam. Ömer seninkine koydum.
Benim.
Buldum. Ya hayır ya. Anne bu çok acı ya.
Tamam. <laughs>
Anne bu çok acı ya.
Anlamadım. Açıyorum gözümü.
Aç.
Oo!
<laughs>
Oho!
Bebe bisküvisi cici be.
Cici bebe. Eren seninki ne?
Anne ben bunun hepsini yiyeceğim mi?
Seninki ne?
Benimki acı.
Acı ketçap.
Baba.
O cidden bayağı acı.
Hepsini yiyeceğim mi?
Yok hepsini. Hepsini yeme ya. Çok acı. Daha küçüksün ya, sen dayanamazsın. Birazcık ye, az ye. Çok o. Az ye. Hı. Ye bakalım.
Acıları yürüyor, korkmuyorum. iPhone 1'den daha iyiyim.
<laughs> Acı mı?
Yanıyorum!
Var mı?
İmdat! Anne itfaiye çağır.
Bak orada su var. Bak bardakta su var orada. Koş iç onu gel. <laughs> Seninki nasıl?
Güzel.
Bak orada bardakta su var Eren.
Arkadaşlar yardım edin! Oh!
Yeme bir daha, niye yedin?
Ama acısı çok şey acı değil mi?
Bir tanesi çok acı.
Hı?
Bir tane çok acı.
Yiyeyim mi? Hadi yiyeyim bari.
Yeni şeyleri mi?
Yo.
Yarışma değil ki bu. Acı gerçekten.
Acı mı? <laughs> Tamamdır. Hadi çekin bakalım. Son turdayız artık çocuklar.
Dök.
Dökelim.
<laughs>
Bekle karıştıralım.
Hadi bakalım. Tamam.
Çektim.
Çektim.
Hadi bakalım.
Bismillah. Acı geldi ya.
<laughs> Bakayım Eren.
Ekşi.
Hiçbirimize tatlı gelmedi. İnşallah güzel bir acı gelir bana.
Hadi bakalım. Ben o zaman getireyim yiyecekleri.
Boğazım yanıyor hala.
Artık son turdayız. Birazdan videoyu kapatacağız.
Boğazım yanıyor hala.
Su iç. Kalk su iç hadi.
Hadi artık.
Evet çocuklar, getirdim. Son turdayız artık. Ömer seninki neydi?
Acı.
Tamam. Gözlerinizi açmayın sakın. Eren seninki?
Ekşi.
Tamamdır.
Açayım mı?
Aç. Ömer sen de aç. Ne Eren o?
Aa!
Ya bana acı gelseydi ya.
Ne o Eren?
Ekşi yüz ya.
<laughs>
Bana cips geldi. Doritos Risk mi? Ketçap mı? Galiba ketçaplı.
Ketçap, acılı ketçap. Hadi bakalım.
İnşallah çok acı değildir. İlk defa yiyorum.
Yani kesin ilk defa yiyoruz.
Ye bakalım.
Ona.
Eren seni görmek istiyorum yüzünü.
Em onu em. Çiğneme sadece em. Şey, ekşisi gidene kadar.
Ekşi değil mi? Bana bak. Kameraya bak. Ekşi. <laughs> Eren'in suratına bak. Eren bak bana.
Gözleri kızardı çocuğun. Of, bu acıymış ha. Sandığımdan da acıymış bu.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben gidiyorum. Şaka.
Ay.
Senin nasıl Ömer? Acı mı?
Yani.
Hı. Ağzın yandı mı?
Bak bu en acısı. Çok kırmızı yiyorum. Neyse bitirelim artık.
Arkadaşlar görüşürüz. Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Sonraki videoda bunun belki ikincisini yaparız. Arkadaşlar burada hastayım. Gelişmiş olduğunuzu alırım. Görüşürüz. Kapatana.
Yeni videolarda görüşmek üzere. El sallayın Ömer, el salla. Bye bye.
Oh.